DARK FİXE YouTube kanalında hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Deniz Furkan. Death Stranding'e başlıyoruz bugün beraber. Bayağıdır YouTube girişi yapmadım. YouTube'a özel video çekmiyorduk yayınlardan dolayısıyla. Bir bakalım, ayarlar falan yaptım. İnşallah güzeldir. Şimdi hızlıca oyunumuza geçelim. Evet. Yüksek düzeylerde öteleşim kabiliyetlerine sahip oldukları gözlemlenmiştir. Öteleşim dedikleri ne? Öteleşim kabiliyeti dediği ne? Onu oyun içinde söyleyecek herhalde öteleşim kabiliyetinin ne olduğunu. Hadi bakalım. Bu arada DLSS'i de fullledim. Bir bakalım DLSS'te nasıl olacak oyunumuz. Bu adam hastayım ya. Çok değişik oyunlar çıkartıyor. Ya çoğu kişiden izlediğime göre eski iki gerçeğidir. Halatı kullanan iyi olanı kendine çekerken sopayı kötü olanı uzaklaştırır. Bunlar icat ettiğimiz ilk dostlarımızdı. İnsanın olduğu her yerde halat ve sopa vardır. Kobovi Nama Nava eserinden.
Once there was an explosion, a bang which gave birth to time and space.
Sebebiyet veren patlama.
Once there was an explosion, a bang which set a planet spinning in that space.
İlkin patlamış.
Once there was an explosion, a bang which gave rise to life as we know it.
Uzayda bir patlama yaşanmış. Yaşamın ortaya çıkması.
And then came the next explosion.
Big Bang'i söylüyor. Bu ikincisi yaşanmıştı. Oyunun müziklerinin efsane olduğunu biliyorum. Bir bakalım telifli mi, ona göre YouTube atacağız. Ya çoğu kişiden oyunun ilk 30 saati sıkıcı olduğu, ilk 30 saatin geçtikten sonra kalan 30 saatte mükemmel bir deneyim yaşayacaklarını söylüyorlar. Bakalım.
That I've learned to understand and know. Play my tricks, fragile mind, rest your head on me. Shut my eyes, I'm not here. There must be some mistake. Don't be so serious. Don't be so serious. Don't be so serious.
Don't be so serious.
Ana karakterimiz. Ya Hideo Kojima şu an şey yapıyor. Bir korku oyunu yapıyor, yaptığını duyurdu zaten. Onu çok merak ediyorum. Korku oyunlarını çok sevmem ama Hideo Kojima'nın da hiç oyunu kaçırmak istemiyorum yani. Metal Gear Solid serisine de başlayacağım. Daha ona da başlamadım, ona da başlayacağım. Ne lan? Ha, yağmur. Ama yakıcı bir şey herhalde. Asit yağmuru gibi bir şey mi? O ne lan? Değişik bir yaratık da bizi mi takip ediyor? Baba. Kuşlar düşüyor lan tek tek. Ha, patır patır düşüyorlar valla. Eriyorlar. Ha, bu yağ asit mi ya? Asit yağıyor büyük ihtimalle. Ya da şu şey nokta. Hop. Oo. Kadını da vurup öldürdük galiba.
No, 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 no! Ah.
Motor da gitti.
Ah, great. Ah. Fuck. Ah.
Diğerleri nereye daldı ki?
Ha şu gözüküyor tamam. Şşş. Lan. Geri nerede hadi? Tamam da bir tane daha kargom yok muydu oğlum benim?
Okay.
Şu aradan geçebilir miyim? Yok, geçmiyor.
Could wait out the rain over there.
Kontrolü aldı yine benden. Sam. Normal Reduce. Bayağı bir işkence çekeceğiz biz oyunda ya. Düşeceğiz, kalkacağız. Bakalım. Geyik mi? Geyik. O el izleri ne lan? Sırtında el izleri var. Gördünüz mü? O şey mi? Yerde gezen bir tane eli var diyor o mu acaba? Yakıyor. YouTube bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayalım. Şimdiden teşekkürler destek veren herkese. O ne? Tüylerimiz diken diken oldu lan. Galiba bir cisim yaklaşıyor efendim.
O kadın mı o yaratık mı yoksa? Ya neyse artık bu. Aynen bu şey. Şuna baksana, ne lan acaba bu? Gölgede yürüyenler mi acaba? Aziz Allah Celle Celaluhu. Kadın sandım da değilmiş. Şey, o gölge sandım da değilmiş, kadınmış. Ne oğlum bu? Bir şey var mı diye bir taradı herhalde orayı. Biz bu dayıya, ablaya çarpmadık. Bu ablaya nasıl hiçbir şey olmadı? Ölüm benim. Abla biz o kadar yaralanmışız, şey yapmışız. Sende niye hiçbir şey yok? Kadın korkudan ağladı lan galiba. Bizimkine ama dokunmuş. Yani sırtında kollarında izler var. Bunlar ne lan? Gökyüzüne bir şey belirdi gitti de. Ne olduğu tam belli olmadı. Bizimki de ağlıyor.
İlk bir tutorial'ımıza girişi yaptık.
I think they're gone. What the hell? Didn't mean to grab you so hard. Tears. A chiral allergy. So, you have dooms, like me.
I've got the extinction factor, but I think you got me beat.
What's your level? You can see them, right?
No, but I can sense them.
Level 2, then.
What are you doing here?
Trying to stay dry. Same as you. Time falls let up.
Zaman yıkım.
My name is Fragile.
Bizde şey mi var?
Yeah, I've heard of you.
Dokunmaktan korkma hastalığı, temas etmeme.
That right?
Galiba.
Sam Porter Bridges.
Abla bizi tanıyor.
The man who delivers.
Evet ablam kargacıyız. Evden eve teslimat. Bu kadın görebiliyor demek ki. Görebiliyor musun diye sordu. Yiyeceksin değil mi onu?
You want it? A cryptobiote a day keeps the timefall away.
Evet.
Wanna come work for me? Must be tough out here on your own.
Yeah, I thought Fragile Express had plenty of people.
Plenty of traders. Not much left of us now, save for a few honest folks. And on top of that, not much left of me either. Got soaked from neck to toe.
Oo.
I can't help you with that.
Boynundan aşağısı full ıslanmış. Yanmış.
I make deliveries, that's all.
This is Bridges Central Dispatch. Freelance contractor Sam Porter Bridges. Receiver is standing by for drop.
Headed into town. Watch yourself. Those things never stay gone for long.
Bu şeylerin geri dönmesi yakındır. Ondan bir tane daha var mı ya? Kendimizi korumamız için yağmur yağarsa falan.
The timefall fast forwards whatever it touches, but it can't wash everything away.
Eşimize çocuğumu sanırsam.
The past just won't let go. I'll see you around. Sam Porter Bridges.
Ablam fena ha. O kaçıncı seviyede acaba? Biz ikiyiz. İki seviye atlayabileceksek güzel. Onun gibi olalım, yeterli şu an. Arkadaşlar bölümümüzün burada sonuna gelelim. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanala bir abone olup like atmayı unutmayalım. Görüşmek üzere.